Ne haber?
Ne oluyor yavrum? Ne bu gürültü?
Seçim var hocam.
Ne seçimi?
Tuğçe Hanım ve patron ekibe yeni birini seçiyor.
Ne? Ne gibi yavrum? Hangi patron?
Büyük patron.
Çekilin bakayım, içeri gireyim ben.
Giremezsiniz hocam. Patronun kesin emri var.
Yavrum ben bu okulun müdürüyüm. İstediğim yere girerim. Çekilin bakayım.
Özellikle siz giremezsiniz.
Öyle mi? O zaman ben ekibimi toplayayım geleyim de görün siz gününüzü.
Ha.
Bu okulda kimin sözü geçiyor o zaman anlarsınız.
Kızlar sırayı bozmayın tamam. Herkesi alacağız.
Tuğçe Hanım, ben pek anlayamadım. Size ne seçiyoruz?
Okuldan ayrılan Ebru'nun yerini aratmayacak bir eleman. Bahçede, derslerde, kantinde arkamda duracak. Benim ağırlığımı kaldırabilecek ve de benim yanımda sırıtmayacak bir kız istiyorum.
Anlıyorum. E peki aradığımız özellikler neler?
Bir, babası zengin olacak. İki, marka giyinecek. Üç, ukala ve şımarık olacak. Dört, muhteşem bir kötü kız kahkahası atacak.
O nasıl oluyor?
<laughs> Berna.
Anladım. E o zaman çağıralım adayları.
Buyurun.
Efendim patron.
Çocuklar, kızları yollayın birer birer.
Emredersin patron. Bir numara.
Yes.
Evet, isim?
Rezan.
Babanın nesi var?
Bir şey yok. Gayet iyi.
Ay onu demiyorum. Nesi var, nesi? Yani benim babamın holdingi var. Toygar'ın babasının lokantalar zinciri var. Senin babanın nesi var?
Benim babamın holdingler zinciri var.
Hmm, say bakayım üstündekileri.
Gömlek seksen avro. Etek yüz beş dolar.
Hmm.
Saatim İsviçre'den. Dünyada sadece sekiz tane var.
Peki bu okulun en güzel kızı kim?
Ben?
Ne?
Tamam, tamam. Sen, sen.
Hmm, aferin. Bir de kötü kız kahkahası at bakayım. Toygar Bey.
Vallahi ben beğendim. Gelecek vaat ediyor. Yetenekli. Gerçi ufak tefek eksikleri var ama daha ilk haftası ilerleyen haftalarda daha güzel olacaktır.
O zaman sana son bir soru. Diyelim ki ben pencerenin kenarındayım. Ayşegül'ün ayağı kaydı, üçüncü kattan aşağı düştü. Ay düşerken de tırnağı tırnağıma değdi. Ojem çizildi. Ne yaparsın?
Ay korkunç bir durum. Tabii ki hemen koşup ojeni tazelerim. Kimsenin görmemesi lazım böyle bir şeyi.
Güzel. Hoş geldin aramıza. Geç bakayım arkama. İşte yine eski güçlü günlerime kavuştum. Hadi müdür Dilaver'in odasını basmamız lazım. Sen de Fethi ile Naci, ben de Berna ile Rezan olduğu sürece kimse bize engel olamaz. Hadi. Oh.
Ne oluyor bakayım burada?
Fethi, Naci, çabuk buraya gelin.
Geldik.
Kendileri gelemediler. Ben de kollarından tuttum getirdim. Pardon, kollarından değil, kafalarından.
Bravo koçum. Hadi yavrum, hep beraber sınıfa gidiyoruz. Orada çok önemli açıklamalarda bulunacağım.
Abi ya. Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.